Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan, sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Konya Meram ilçesinde bulunuyoruz ve yanımızda firma sahibimiz Seyit Bey bulunuyor. Gelin hep birlikte kendilerini tanıyıp değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz.
Evet.
Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Adım Seyit, soyadım Çığır. 24 yaşındayım. Çiftliğimizin adı Çığır Kardeşler Besicilik. Ayrıca kendim veteriner teknikeriyim. Bu meslek bize dedemden babam ve amcalarıma, onlardan sonra da inşallah biz sürdüreceğiz.
Bu şekilde.
Evet.
Harika. O zaman biraz da firmadan bahsedelim. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı? Baktığımızda dediğiniz gibi çekirdekten yetişiyoruz değil mi?
Evet.
Sizden dinleyelim geri kalanını.
Dedemden kalma, dedemin dedesinden de oralara pek hakim değiliz ama biz kendimizi 1975 olarak sunuyoruz. Yani kuruluş tarihi, sosyal medyalarımızda bu şekil yazdım. Çiftliğimiz, bu çiftliğimiz genellikle besi çiftliği. Diğer çiftliklerimiz damızlık üzerine. Burada toplam 2000 civarı küçükbaş, 150 civarı da büyükbaş bulunmaktadır.
Evet. Harika. Oldukça geniş çaplı baktığımızda hakikaten.
Evet.
Peki biraz da yaptığımız faaliyetlerden bahsedelim. Burada nasıl bir serüvenle karşılaşıyoruz?
Öncelikle kendi damızlık hayvanlarımız, diğer çiftliklerden ürettiğimiz kuzularımızı bu çiftliğimize getiriyoruz.
Hı hı.
Bunları oradaki ürettiklerimiz hayvanlar daha önce bir aşılama sistemi olur.
Hı hı.
İşte çiçekti, vebası, şaptı, çelermesidir. Bu tür aşılamaları yaptıktan sonra hayvanlarımız besi dönemine alınır.
Hı hı.
İşte günlük besi bitene kadar ortalama 2 kilo yem yer bu hayvanlar.
Hı hı.
Bizim yavru kendi ürettiğimiz hayvanların ortalama işte kasaba gidiş şeyi 45-50 gün civarı olur. Pardon, 4-5 ay civarı olur.
Hı hı.
Kendi hayvanlarımız bize yetmediği için, ürettiğimiz hayvanlar bize yetmediği için dışarıdan hayvan takviye ediyoruz çiftliğimize.
Hı hı.
Bunlar genellikle işte kiloları 25 olur, 30 olur canlı ağırlık, 20 olur, 40 olur, 45 olur. Hayvanın kendi aldığımız tarihte kilolarına bakarak işte bazı hayvanlar 30 günde, bazı hayvanlar 2 ayda, bazı hayvanlar 3 ayda kasaba iletiyoruz.
Evet.
Bu şekilde devam ediyoruz.
Bu şekilde aynen bu şekilde serüvenlerimiz devam ediyor.
Harika. Çok güzel. Peki burada en çok nelere dikkat ediyoruz işimizi yaparken?
Burada en çok koruyucu veterinerliğe dikkat edilir.
Hı hı.
Çünkü hayvan hastalandıktan sonra vurduğun ilacın bir faydası yok.
Hı hı.
Bu sana ek gider olarak geliyor. Öncelikle aşılarımızı tam zamanlı hayvanımız dışarıdan aldığımız hayvanlarımız çiftliğimize iner inmez çiçek aşısı ve aşısını yaparız.
Hı hı.
Hayvanın durumuna göre işte yedili karma aşılar var. Onları yaparız.
Hı hı.
Hayvanın daha güzel randıman yapması için hayvanın kırkımlarını yaparız. Randımanı daha fazla artırmak için özel kendi rasyonlarımız var. Besi rasyonlarımız.
Hı hı.
Onları uygularız. Bu kadar yani.
Yani hayvan, kesinlikle öyle.
Öncelikli sağlık ama hayvan sağlığı.
Hayvanların sağlığına oldukça dikkat ediyoruz, değil mi?
Evet.
Çünkü baktığımızda bir nevi de gıda sektörüne hitap ediyor aslında. Bizler bunları insanlara sunuyoruz, değil mi?
Tabii tabii. Direkt halkımıza gidiyor. Yani başka bir aşaması yok bu hayvanların. Bizden besi haline geldiği zaman direkt bir şekilde kasaba, kasaptan size.
Harika. Çok güzel. Peki hangi günlerde faaliyetteyiz? Saat kaç kaç aralığı?
Hayvancılıkta herhangi bir saatimiz yok.
Evet.
Niye yok? Çünkü 7/24, 365 gün ilgi isteyen bir sektör.
Hı hı. Evet.
Boş bıraktığın zaman hastalanmalar, ölümler meydana geliyor.
Evet.
O yüzden arkadaşlarımız olsun, biz olsun sürekli hayvanın içinde bulunmaktayız.
Harika. Biraz da alanımızdan bahsedelim. Küçükbaş hayvanlarımız mevcut totalde 2000 tane dedik, değil mi?
Bu çiftliğimizde 2000 tane.
2000 tane. Biraz bunlardan bahsedelim.
Bu çiftliğimiz 2000 tane küçük baş bulunmaktadır. İçinde bir 200-300 tane dışarıda göründüğü gibi damızlık hayvanlarımız da bulunmakta.
Evet.
Onlar yeni geldi çiftliğimize.
Evet.
Diğer çiftliklerimizde de besi bulunmaktadır ama orası biraz daha az. Orada 1000-1500 civarı var. Bir diğer çiftliğimize sadece damızlık.
Hı hı.
Totalde 2500 damızlık hayvanımız var. 5-6 bine yakın totalde küçükbaş hayvanımız bulunmaktadır şu an.
Çok güzel. Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut.
Evet.
Belki sizler rakip olarak görmüyor olabilirsiniz ama biz yine de öyle söyleyelim. Peki bu rakiplerden sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir?
Şimdi öncelikle rakip demeyelim. Sonuçta hepimiz esnafız. Yani biz oturup kalkıyoruz, beraber ticaret yapıyoruz.
Hı hı.
Hayvanlarımız onlardan bize geliyor, bizlerden onlara gidiyor. Ayran bizim rasyonumuzdan daha kaliteli, daha lezzetli et üretmek. Amacımız bu zaten bizim. Onun için yemlerimiz, özel rasyonlarımız, işte hayvanımızın bulunduğu çardak, yüksek kesim olması, alanın geniş olması,
Hı hı. Hı hı.
İlgi alaka çok önemli hakikaten.
Şimdi bu işi sevmeden hiç kimse yapamaz.
Kesin.
Hani bakıyoruz çevreden eline birkaç para alan hayvancılığa başlayalım diyorlar. Bir yaz döneminde başlıyorlar. Kış dönemini görmeden hayvancılığa girişiyorlar. Kış dönemini gördükten sonra öteki yaza hayvancılıkları bitmiş oluyor.
Evet.
Bu işi öncelikle sevmek lazım. Sevdikten sonra işte 5, 10, 20 ile başlayıp ileriki seviyelerde işte aşama aşama gidip hayvanları çoğaltmak daha mantıklı.
Evet. Peki sadece Konya bölgesine mi hitap ediyoruz?
Tüm Türkiye demeyelim de Ege bölgesi, Konya çevresi, Denizli, ondan sonra Urfa, Gaziantep, Hatay bu yerlere gönderimlerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Ayrıca ihracat açıldığı zaman ihracata da hayvanlarımızı gönderiyoruz.
Harika.
Arabistan, işte Katar, buralara da hayvanlarımızı gönderiyoruz.
Hı hı. Dış ülkelerde gönderim yapıyoruz.
Evet.
Çok güzel. Baktığımızda dediğimiz gibi zaten sizler bu işin çekirdeğinden geliyorsunuz ve oldukça hakikaten izleyenlerimiz de orta noktadan şu anda izliyordur.
Evet.
Oldukça geniş bir alana sahibiz, değil mi?
Şöyle, biz çalışan olarak da kalabalık olduğumuz için bu genişlik daha fazla ilerlemek gerekiyor. Bu ilerlemek artık bize kaldı da amcalarım, babam, kuzenlerim var.
Hı hı.
Kalabalık olmamızın avantajları bunlar.
Tabii ki.
Normalde hayvancılık öyle tek başına veya bir iki kişiyle yapılacak bir iş değil.
Hı hı.
Çalışan arkadaşlarımız da var. Onların da bize çok faydası var. Onlar da zaten en az bizde 5 yıllık, 10 yıllık, 12 yıllık çalışanlarımız var.
Kaç kişi istihdam sağlıyoruz?
Şu an 8 kişi.
8 kişi.
8 kişi de kendimiz varız. Kendimiz çalışıyoruz.
Hı.
Bir 15-16 kişi varız ya bu işi yapan.
Harika. Yani 15-16 kişiye istihdam sağlayıp baktığımızda ülkemize de faydalı oluyoruz.
Tabii.
Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda.
Teşekkür ederim.
Peki Seyit Bey, biraz da sektörden bahsedelim. Bu sektörün artıları ve eksileri nelerdir sizce?
Bu sektörün artıları stresten uzaksın.
Hı hı.
Yani bazı burası besi çiftliği şehre yakın olduğu için pek söylemek gerekir, gene gerekir ama bizim kendi diğer çiftliklerimiz meraya yakın olduğu için stresten uzaksın.
Hı hı.
Doğal yaşamın içindesin.
Evet.
Bu bir artısı bu şeyin, işletmenin.
Evet.
Ha, eksileri ne var? Eksileri şunlar var. Tatilin yok.
Hı hı.
İşte ne bileyim bazen yeri geliyor yakınların düğününe, işte yakınların bir sorun olduğu zaman gidemiyorsun. 7/24 bu işin içinde olman gerekiyor. Bunlar da eksileri. Bir başka konudan da şu birkaç yıldır hani ülkemizin bulunduğu durumdan dolayı hayvan fiyatlarında düşüklük var. Şu an bulunduğu enflasyona dair son 7-8 aydır belirli bir artış, karkas et fiyatında belirli artışlar olması gerekene bunlar sabit kaldı.
Evet.
Bu durum bizi aldığımız hayvanlardan bir girdi fiyatları var dışarıdan aldığımız hayvanların. İşte çalışan giderleri var.
Yine aşı giderleri var, yem giderleri var. Bunlar karşılamadı fiyatlar.
Evet.
Çiftçimiz, besicimiz biraz zarar etti bu durumdan. Hem küçük baş olsun hem büyük baş.
Hı hı. Eksileri de bunlar o zaman.
Eksileri de bunlar zaten. Piyasa.
Evet.
Piyasanın dengesizliği.
Kesinlikle öyle. Peki özetle baktığımızda müşterileriniz ve çok değerli izleyenlerimiz sizleri neden tercih etmeli?
Bizler neden tercih? İlk önce amacımızı söylemiştik zaten. Daha kaliteli, daha lezzetli, kısa sürede hayvanlar üretmek.
Evet.
Şimdi hayvanın eti, hayvanın yediği yeme göre işte aroma verir, lezzet verir.
Hı hı.
Biz her çeşit kuru gıda olsun, onlardan kullanıyoruz. İşte çekirdeği, soyası, arpası, mısırı, bunlar genellikle bütün besicilerimiz kullanır ama bazı ek takviyeler yapıyoruz biz rasyonlarımızda.
Hı hı. Ve en kalitelisi değil mi?
En kalitesi demeyeyim, illa ki bize yakın olan, bizden daha iyi olanlar vardır ama biz elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki burada hayvan alırken nelere dikkat etmemiz gerekir?
Çiftliğimizden hayvan alırken mi?
Genel olarak konuşursak.
Genel olarak konuşursak dışarıdan biz aldığımız hayvanları nasıl seçtiğimizi soruyorsanız öncelikle o bölgenin hastalık durumunu bilmek gerekir.
Hı hı.
Şimdi hayvan almaya gidiyoruz, o bölgede işte şap oluyor, çiçek oluyor, veba oluyor. Hayvan aldığı zaman bu kadar büyük bir çiftliğe o hayvanı getirdiğim zaman diğer hayvanlarımız hastalanıyor.
Evet.
Bu ölüme kadar, yani çiçek olsun ölüm oranı yüksektir.
Hı hı.
Aşılar yapılmadığı zaman. Bu bizim dezavantajımız oluyor. İlk önce bundan bölgenin hayvanların sağlıklarına bakmak gerekiyor.
Hı hı.
Bir diğeri bizim çiftliğimizde genellikle Akkaraman, işte dışarıda görülen mor başlar var.
Hı hı.
Bunlar bulunmakta. Zaten Konya çevresinde Akkaraman tercih edilir. Yani Akkaraman bulunmakta. Meramıza Akkaraman uyuyor damızlıklarda. Yani merinoslar alınır. Bazı yerlerden merinoslar alıyoruz. Onları veriyoruz.
Hı hı.
Büyükbaş olarak genellikle et ırkı olduğu için simental tercih ediliyor. Süt üzerine bir 10-15 tane hayvanımız var. Onlara pek yani şey yapmıyoruz. Önem vermiyoruz. Çünkü süt hayvancılığı biraz daha uğraş gerektiriyor besiye göre.
Hı hı. Uğraş gerektiriyor, evet. Bu şekilde.
Bu şekilde.
Ki keza zaten sizler de sağlık alanında çalıştığınız için bu konularda oldukça hassassınız değil mi?
Evet, evet. Yani ne olursa olsun ilk önce hayvanın sağlığı önemli.
Tabii.
Hani kazandığı para bir önemi yok. Bu hayvan bugün para kazandırmayabilir.
Hı hı.
Ama birkaç ay sonra para kazandırmaya başlar.
Evet.
Yani önemli olan çiftliğin sağlık durumu. En önemli nokta bu. Çiftliğin sağlık durumu.
Kesinlikle öyle. Peki artık yavaştan toparlayalım. Sosyal medya hesaplarınızı almadan önce son olarak çok değerli izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Öncelikle size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Piyasada karkas et fiyatında belirli aylarda pik yapıyor. Belirli hayvanlarda çok düşüyor. Öncelikle besicinin için, besicinin bizim için piyasanın istikrarlı olması gerekiyor. Yani sabit fiyatlarda bir anda çok yükselip bir anda çok düşmesi bizim için kötü durumda.
Evet.
İyi olmuyor bizim için.
Evet.
Bunu istikrara sağlamak gerekiyor.
Hı hı.
Bir diğeri de ülkemizin ve tarım ve hayvancılığın daha gelişmiş günlerde görüşmek üzere.
Kesinlikle öyle. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Instagram'da Çığır Kardeşler Besicilik olarak geçer.
Evet.
Facebook'ta da aynı, her yerde aynı. Çığır Kardeşler Besicilik.
Zaten yazdıklarında iletişim ve konum bilgileri mevcuttur, değil mi?
Evet, evet.
Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben de size teşekkür ederim.
Rica ederiz.